Evet, bugün. Merhaba. Evet, sakin olun. Videoda bir sıkıntı yok, donmadı. Sadece ben videoyu yanlışlıkla durdurmuşum ve devam ettirmemişim. Bundan sonra şundan bahsediyordum, işte Kadir'le buluşacağız bugün. Özdile'ye gideceğiz. Oradan işte Sembol, 41 Outlet diye hepsine bakacağız diye anlatıyordum. Ama arada şöyle bir şey yaşandı. Ben geç kaldım. <laughs> Kadir Özdile'ye baktı. Hiçbir şey yok dedi. Oradan o yüzden Sembol'e geçtik. Sembol'den başladık. İlk durağımızda Sembol'deki Carrefour izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, Kadir'le buluşamadık bir takım sıkıntılardan dolayı. O yüzden Carrefour'a kendim geldim. Önce bunu buldum. Bir tek bu kalmış garip bir şekilde. Ben bir tek bunu arıyordum. Böyle aynı arabadan böyle neon var. Birini alacağım galiba da hangisi bakalım. Hemen üsttekini alacağım. Kadir üzülebilir bunu bulduğum için. Böyle. Evet, burada konuşmayı unutmuşum. Burası Toy Shop Sembol'deki. Burada yeni koli açmamışlar. Açmayacağız dediler. Bunlar muhtemelen geçen haftadan kalan, rafta kalan arabalar. Öyle yani kötüler değil ama hepsi ya bende var ya da bende varyasyonları var. Farklı renkleri var. O yüzden buradan bir şey almadım. Bunlar çok güzelmiş harbiden. Kit var. Bumblebee var. O kadar galiba. Evet. 700 lira. Bir düşündürdü. Burada hiçbir şey yok ama şu kötü değil. Bunların da şeyi yok. Porsche yok.
Ben bunu direkt ödeyeyim mi? Sen bakarken.
Ben de şeyi alacağım ya. Şunu alacağım muhtemelen.
Ne alacak mısın?
360. Skyline alabilir miyim?
Al al.
<laughs> Kadir Skyline buldu bir de.
Şey mi? Hunt videosu mu?
Evet.
Bir Tesla falan var ya.
DeLorean var. Bunun TH'ı neydi acaba ya, hatırlıyor musun?
Skyline falan var.
TH, STH.
Tesla çalmış zaten. Burayı yemişler abi.
Az önce buraya gelmek <laughs> lazım.
Yok yok, biz de güzel zaman
Her şey doğru.
Ama burada da çok oyalanmamak lazım.
Bunun STH'ı var ama bu STH değil.
LCX'e falan bakmak lazım.
Var mı sence?
Burada yok bir şey ya, kalmamış gibi. Şu benim hoşuma gitti. Bunu böyle yarın 80'e falan bulursam oradan alacağım herhalde. Bir sürü var. Bugün hep aynı şeyleri gördük yani.
Şunlara falan önde olması bayağı iyi.
Aynı şeyleri gördük. Full aynı şeyler yani.
Aynen.
Hiç
Ama bak gerçekten çıkmış. Gerçekten çıkmış modeller. Şarjör var.
hamur sandım.
Ama burayı direkt yemişler bak. Oha.
Hiç görmediğim arabalar var.
Wow. Şu müthiş mesela.
Aa evet. Bunun alevlisi vardı sanki.
Ya bu Daytona olsa mesela daha iyi. Bu şey bu arada dekalleri de çok iyi. Mesela belki şunu beğenebilirsin. Ya da bu var.
Şu.
Bunu diyor.
Onu aldım. Başka kalmamış. Şurada <laughs> garip bir kart kalmış bir tane arkada.
Aynen. Bu araba bayağı iyi. Dekalleri de bayağı iyi.
Günün aldıklarımız. Önce ben Bumblebee'yi aldım. Ondan sonra <laughs> eklemiyorum.
Sen arkadan ses ekleyeceksin değil mi buna?
Şu an diğerlerini eklerim de bunu eklemem. Bunun üstüne konuşuyorum işte şimdi.
Bunları da söyleyelim o zaman.
<laughs> 360 liraya bunu aldım. Çok çok verdim buna.
Yakından gösterelim o zaman şöyle.
O da olur.
En güzelini en son göstereceğim. Böyle TH olduğu belli oluyor mu? Oluyor.
Belli belli.
Bir de iPhone olmayınca bir de şunu gösterelim bak. Sağdan soldan müthiş bir model oldu.
Bugün ben full sarı almışım ya. Önce bir Bumblebee. Bunun üstü dediğim gibi bak şeyli böyle lekeli gibi. Bir tane daha böyle araba vardı ya.
Aynen onu orada da gördüm. Aa üstü yok lan bunun.
<laughs> 360 liraya Skyline aldım.
Malzemeden kaçmışlar. Bir yandan
Bir de 250'ye Lancer Evo. Yok, full sarı almışım ben bugün. Ve şimdi Lego yapacağız.
kameranın önünde misin? Aynen öyle. Aslında Lego olduğu zaman şey yapabilirdik işte. Kameramız olduğu zaman iki kamerayla falan çekebilirdik de.
Ya bir üstten bir alttan da o <laughs> ona çok prodüksiyon lazım.
Aynen. Normalde direkt üstten çekmek lazım da Mesut Bulut gibi. Ama bunu nasıl yapacağız? Şey var mı kitapçığı?
Var var.
Burada he, ayrı ayrı yollamış.
Çok özenmiş yollayan kişi.
O kitapçığı orada yapacağım, bu kitapçığı burada yapacaksın.
Evet.
He.
Bayağı özenmiş ve çok hoşuma gitti yani bunu yapması.
Ayrı ayrı yapacaksın diyor sana.
Evet.
Birinci parça bu diyor. İkinci parça he, ben anladım.
Tamam. Şu maviler galiba.
Yok yok sen yanlış yere bakıyorsun. Bu.
Ha doğru, ben 5'e gelmişim ya.
Bunu böyle yapacaksın diyor.
Şu parça var. Şu var bir de. Tamam.
Niye ben yapıyorum sadece sen?
Ne fark etmez ya.
Böyle yapacaksın diyor. Burada bak.
Şu var bir de. Onu da o tarafa diyor. Tamam.
Tamam şu an hazır.
Şu var.
Bunu direkt böyle mi koy diyor.
İki parça aynı parça aynen.
Bunu böyle koy diyor.
Biri içine ve o da içine. Şöyle.
Aynı mı?
Aynen.
Sonra roket gibi şeyler var diyor.
Şu.
Yok direkt.
Şuya. Roketi o bir sonraki aşama.
He roket. Allah Allah. He bunu koyup
Hı hı. Altı var önce.
şöyle dedim. Bunu buraya koyacağız.
Evet.
Roketi de ona sokacağız mı?
Evet. Yatay şekilde.
Böyle.
Bir de bu.
Sonra çevir diyor. He, çevir dediği nasıl şey? He, böyle çevir diyor. Yok böyle çevir diyor.
Evet. Ben biraz şeye kaçtım.
Sen biraz ne yaptın bir şey? He, sen şeyi bitirdin ha.
<laughs> Kaptan Amerika'yı bitirdim. Şöyle dursun burada. Ortada. <laughs> Maskot gibi.
Böyle. Şöyle.
<laughs>
Bunun eline bir şey koymayacağız mı? Kalkanı var bunun, kalkanı versene.
Vardır. Ha, varmış. Ben kafamdan yaptım.
Aa.
Görmedim ki onu. Elim kanadı.
Şöyle koy diyor kalkanı. Dur, ayarlarız sonra.
Kafası da vardır onun. Ha şu. Muhtemelen. Bu mu? Yok değil.
Dur bunu böyle koy diyor. Sonra bir tane daha böyle koy diyor. Bitti mi? Yok. Arkaya çevireceğiz.
Onun arkası var. Tek korkum parçalarının bir şekilde kaybolmuş olması.
Kaybolmamıştır.
Şunlar var. Kadın da dedi yani sayıp yollayacağım dedi.
Bak bu var. Bu var. Bir tane de mavi parça lazım.
Mavi altta kalıyor. Mavi parça yok ya. O kendi parçası.
Evet doğru.
O ikisinin üstüne.
Yok bu değil. Bunlardan da koyacağız bak. Yine bundan koy diyor böyle.
Ha, tamam oraya diyor. Tamam.
Sen hemen başka aşamaya atlıyorsun, öyle olmuyor.
Hayır. Şu aynı aşamada işte bu da var.
He doğru.
<laughs>
Bu siyah bir şey var diyor. Ha bu.
Şu.
Onu nasıl koyacağız lan? Böyle dururken böyle koyacağız.
Evet. Çok salladık biraz.
Sallamadık lan, doğru.
Hayır masayı salladık.
<laughs>
<laughs> Şey, Lego'yu değil. Şu var bunun üstüne.
Hayırdır, ne sallamıyorsun? Bitti. He burası varmış.
Bitti. <laughs> Evet, bitti.
Lan niye tek tek gösteriyorsun ya?
Şu var. Anteni.
Anteni istediğimiz yere çevirebiliyoruz mu? Oha çok iyiymiş lan, teknolojiye bak.
Evet.
Aa, dur. Onu yaptıktan sonra diyor ki çıkartmaya geç.
Çıkartmayı yapıştırmışlar üstüne. O yapışık.
Bu ne?
Çıkartması yapışık. Onda sıkıntı yok. Allah çok salladık. Düşme.
Çevir diyor. He, sonra bu aşamaya geçeceğiz. Dur. Nasıl yapacağız lan? Böyle mi takacağız?
Ben anladım. Şunu anladım en azından. Şu böyle buraya. Çok parlıyor.
Sonra buraya hortum gibi bir şey olacak.
Ucuna mı? Evet. Tamam.
Doğru. Bunu da böyle buraya.
Evet.
Ama nasıl böyle buraya? Böyle mi?
Tam olarak öyle. Tam öyle.
Ters mi düz mü? Böyle.
Fark ediyor mu?
Heh girdi. Yok fark etmiyor.
Tamam.
Böyle takıldı.
Tamam taktık.
Bunun
Dur. Devam var.
siyah bir şey var diyor bak. Bunun üstüne cam gibi bir şey takacaksın.
Şu.
Dur.
Bunu da lan nereye takacağım?
Şuna. Şunun oraya tırnakla geçireceğim.
Buraya mı?
Evet.
Ha, böyle. Böyle değil mi lan?
Evet. Allah çok korkuyorum.
Bunun şeyi mi yok? Bir yerde vardır lan illa.
Ha şurada, şurada. Allah'ım çok korktum ya.
Heh, var. Oğlum bu alttan kayıyor ya motorun.
Çok korktum.
Neresine taksak fark etmez.
No.
Heh.
Bunlara şey ya, her yere bunlar.
He böyle.
Aynen. Tekerlekleri.
Lan ben daha bunu takmadan sen bunu sokmaya çalışıyorum.
<laughs> Soktum.
Ben nasıl sokamadım ya? Ben bunu sokarken bu çıktı. Allah Allah. Açısı mı var lan bunun? Biz de beceriksiz miyiz acaba?
Ben yapayım mı? <laughs>
Bir tane sokayım en azından ya. Allah Allah. Benim tekerlek bozuk. Sen soksana.
Ver bakayım.
O bozuk o tekerlek. Bak benim bozuk değil. Neresine sokayım ki orası mı? Böyle bozuk değildir ya. Evet, tutturmak lazım. Bu ne? Parça arttı. Artmaması lazımdı bence.
Normalde hepsinde artıyor.
Daha kadın tam göndermiştir.
Fazlasını da yollamıştır belki. Kadına o kadar övgülü yorumlar yazdım ki kadına.
Yok lan tam göndermiştir. Onu da oraya mı takayım? He olabilir.
Bilmiyorum.
Tak ya bir şey olmaz.
Orada yazmıyor da taktım.
Bak şunu da şöyle sok diyor. He. Al sana Kaptan Amerika.
İki tamam. Bunun kafası boş kaldı ya. Kel <laughs> gibi duruyor kafası.
Kel kaptan. Ya oldu.
İlki bu. Şöyle dursa. Tam burada böyle.
Direkt göstersene ya böyle.
Öyle de olur. Ben önde kalsın diye koydum.
Evet, tamam şuraya. Netliyor mu bu? Hemen şey gibi.
<laughs> Sen böyle influencer şeysi gibi.
<laughs> Influencer. Dur. Evet böyle.
Şunu alayım ben.
Alacağım.
Şunu sana vereyim.
İlk önce şunu çıkartalım da.
Ben bunları saklıyorum direkt kağıtlarını falan.
Sanki bu daha fazla parça mı? Ne kadar ki bu? Bunları ben de saklıyorum ya. Kadın çok güzel yollamış ya.
Evet valla.
Hop.
O kadar övdüm ki kargolama şeyini kadının. Kadın teşekkür etti bana. Evet. Şimdi bunu da attık. Bir. Yine aynı parça.
Lan bunlar yine aynı başlıyor.
<laughs> Ama bu daha farklı bak.
Bu sefer ama aynen.
Şu şekle bak.
Sonra bunu buraya, bunu buraya.
Daha böyle araba gibi bir şey olacak.
2'den 3'e atlayış şekline bak. He bu zaten direkt tammış. Ben hepsini tek tek zannediyorum.
Direksiyon var şurada.
Direksiyon öyle değil ya. Öyle mi?
Direkt hazır direksiyon seti.
Hazır direksiyon mu? Niye böyle yapıyorsunuz lan? Fark etmez gerçi.
Bunu buraya diyor.
Şöyle.
Öyle değil. Öbür türlü. Böyle. Arkası düz olacak.
Evet tamam doğru. Sarı şeyler var.
Bir tane daha var. Yok o değil. Bu mu?
Aha o.
Ya ayrı ayrı mı? Bütün koymayacak. Aa bu şey Hydra.
Evet.
Ha bu Hydra. Red Skull'muş lan bu.
Kaptan Amerika ile Red Skull işte.
Ben bunu yapana kadar anlamadım Red Skull olduğunu.
Bunu da yapayım mı hemen?
Yap yap. Red Skull mu yapıyorsun sen?
Hı. <laughs> Ayakları nerede bunun?
Lan yanlış şey taktık. He bunun üstüne kapak tak diyor. Bunun üstüne de bunu tak diyor. Bunu çevir diyor. Çevirdik. He tamam, bunları takmamışız ki. Bunları değil, bunları.
Kaçtayız şu an? Ben kaçırdım.
Dur, şuradayız.
Tamam.
Şunu şöyle takacağız. Bundan bir tane daha lazım. Bu. Bunu böyle takacağız. Sonra bunu böyle çevireceğiz. Böyle değil lan, böyle çevireceğiz. Bunu buraya takacağız.
Oraya tekrar aynı şeyden. Mesela şu sarı şey.
Bazı parçalar çok rahat çıkıyor ya.
Ya 2014'ün falan ara şeysi.
Yok şeyden nasıl desem, sadece buna özel değil. Her parçada çıkıyor. Benim Batman, özellikle o Batman'de çok sallanıyor benim Batman.
Öyle mi? Hı. Evet düşüp duruyor şeyleri. Batman'in durduğu yer düşüyor.
Bazılarında oluyor ya tam masada. Hala böyle duracak. Buna yeşil şey. Böyle. Bundan bir tane daha var mı? Var şurada.
Var.
Böyle.
Geçenki Lego'yu seyrettin mi? Bir saat bir parça aradım. Silahını yollamamış, silahı çıkmadı içinden diye. Ağladım. Sonra gözümün önünden çıktı.
Bende bazı yedek parça var. Silah dediğin nasıl silah? Balta gibi bir şey mi?
Evet. Neydi? Shuri'nin baltası gibi bir şey herhalde.
Bende vardır o yedek parça. Çıkmadıysa verebilirim.
Var çıktı.
He.
Bir saat ağladım çıkmadı çıkmadı diye sonra çıkmış.
Ben yedek parçaların hepsini sakladım çünkü.
Ben de sakladım da onun yedeği yok. Silahın yedeği yok.
Yok mu?
Ha.
Şeyden falan kalmıştır ya bende. Nissan Skyline'ın Brian'dan falan ya da sonuçta Brian'da şey var ya, elinde tutmalık İngiliz anahtarı, şeyde Galaksinin koruyucularında da asmalık baltayla şey var.
Hı. Brian'da
Kürek, balta, bir de İngiliz anahtarı.
tamam.
İlla oluyor bir şey.
O seti de aldım daha gelmedi. Şeyde Barter'da şu an.
Nerede kaldık? En son yapıştırma yok.
Onlar yapılmış. Oraya ne eklemiş?
He bunlar.
Yani düzlemiş.
Oo bu sıkıntı.
Ben tekerlekleri yapıyorum yine. <laughs> Ben kolaya kaçıyorum biraz.
Bunu aşağı bir parça gitti bak.
Yine aynı parça. Yine onu arayacaktık.
Şunu şöyle. Bunu böyle.
Böyle dururken böyle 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 ve bunu böyle tut diyor. Nasıl yapacağız lan?
Şunlar falan da var. Bunları da şu sonuna mı ekliyor?
Sonra burada eklememiş. Sonra ekleriz.
Evet, tamam. Şöyle roketli.
Aynen roketleri yap diyor.
Tamam.
Burada diyor yap diyor. Bak böyle.
Tamam.
Roketin üstüne şey, onun üstüne mavi şey. Aynen. Roket nasıl? Ha, böyle, o bayağı güzel düşünmüşler lan. Tamam, çok iyi olmuş. Tekerlekleri de tak. Bitti.
Bunları taktım. Şu sarı şey fazla mı? Yine fazla bu galiba.
Hayır lan, buraya takacakmışız onu. Fazla değilmiş.
<laughs> Takabileceğim mi? Tam takıldı. Şunlar ne? Bunlar fazlalık o zaman.
Onunla... Sanki bu yok değil. Red Skull'un eline bak.
Nasıl vereceğiz onu eline?
Bak. Tutturacağız herhalde. Ver bir.
Tutmaz ki onu.
Ver. O ne? Red Skull'un eliyle tutacak diyor. Bir şey mi kaydı? Red Skull eliyle böyle bir şey tutacak diyor. Bak tutturuyor.
Ama tutturmuyor ki. Dümdüz koymuş üstüne ya.
Böyle mi koymuş?
Önüne koymuş gibi duruyor sanki.
Lan bunu nasıl koyacak? Sende bir parçadan var.
Yok, şey var, beyaz var.
Bende de beyaz var. Dur, arkasında Red Skull yaparken bir şey gösteriyor mu? Aynen bak, yanında hiç parça koyma demiyor.
Evet.
Üstüne bunu tak diyor sadece.
İşte bunu takıyor mu?
Ya takmıyor. Bu böyle dursun. Aa, kafası boş değil bunun, al.
<laughs> Al, al bunu da boş değil o zaman, al.
<laughs> Kafası boş değil artık. Aa, mis gibi doldu ha. Sinirli Red Skull lan.
<laughs>
Müthiş oldu.
Benim anlamadığım neden burası burada.
Logar kapağı gibi. Ninja kaplumbağaların arabasına benziyor işte.
Güzel oldular bence. Ben beğendim.
Ya bunu da şöyle gösterelim.
Aa, burası hareketliymiş bir de. Çok önemli mi bilmiyorum da. Burası dönüyor.
Bunu da ben döner zannettim de dönmüyormuş.
Burası hareket değil mi? Döner.
Yok, dönmüyor. Ben zorlarsan tabii döner.
Evet. Şey dönüyor.
Ama çıktı.
Takıldığı yeri <laughs> tamam.
<laughs> Takıldı.
Anladım.
Döndürürken çıkartıyorsun işte.
Döner aksam yok ama dönüyor.
Aynen döner aksam yok.
Evet.
Şöyle şöyle.
Öyle. Son olarak arabalar.
Netlemiyor ya. Şunu da gösterelim.
Bir tane kapak fotoğrafı alayım ben böyle.
Şunu da bunlarla birlikte.
Onları da koy ya. Onları da koy. Senin arabaları da getir.
Dur şunlar böyle gelin. Ben bunları böyle havada tutayım. Kapak fotoğrafı çıksın.
Öyle mi?
Sen dur şurada dur. Ben bunları böyle tutuyorum.
Bunu ne yapacağız? Bunu da ben tutayım mı şöyle?
Geçsin. Ha, kapak falan geçsin.
Sen de gözükmek ister misin?
Gözüküyor.
<laughs> Tamam, ben bunu oradan ses alırım şeyden. <laughs>
Küfür edersek falan şunları falan kesiyor mu?